Bugün ben e, Fulya ile beraber e, notere gittim. Şimdi kalkmış Fuat buraya baskın yaptı. Evet. Ben de gerekli adli mercileri çağırdım. Yani benim arabam ne ya? Arabam e, sen kimsin benim arabamı alacaksın? Alıyorsun. Hadi alıyorsun, tamam, aldın sen de. Bas, böyle baskın yapıp da bana şiddet uygulamaya hakkın yok. E, düne kadar tek dişi diyordun. Bak bu e, kadın olmuş Türkiye Cumhuriyeti'nde. Çok ağır ceza alırsın. E şimdi sen geldin. E, sen dua et ki ben arabayı sana vermişim. Kullanıyorsun. Beraber şeye gittik efendim. E, Fulya'yla notere. E, ani baskın yaptı bana. O Günür, Allah seni kahretsin, tamam mı? Sen bunu böyle yapıyorsun, sen sen. Öyle diyor bana. Öyle diyor. Bakınız efendim. Heh. Evet, burada da e, çamaşır yıkıyorum. Kaç saat oldu? Şu an e, sallanıyor, ediyor. Olsun. Ne yapalım? İşte bir, bir insan bir şey, birine bir iyilik yaptığı zaman yani böyle e, ne bileyim ya, anlamış değilim ya. Vallahi billahi ya. Heh. Çamaşırım yıkanıyor. Ay! Ay! Biber dolmasını efendim güzelce temizledim. Yıkadım. Görüyorsunuz. Biber dolmasını e, bu şekilde doldurdum. Tencereye yerleştirdim. Domatesi e, bu şekilde küp e, halka şeklinde doğradım ve e, üzerine kapak olaraktan koydum. Şöyle üzerine nane ilave ediyorum. Evet, naneyi ilave ettim. Tuz e, ilave edeceğim.
Yağ, yağ ilave edeceğim. Kapağını bu şekilde kapattık. Suyunu ilave ettim. Tekrar kapağını kapattım. üç saat dellenen çamaşır makinesi nihayet şimdi durdu. Kapağını açtık. Şöyle çamaşırları çıkartıyoruz. Ben de anlamadım bundan bir şey. Evet, çamaşırlar yıkandı, çıktı. Şeftali sevmiyorum. Nektari soydum. Nektari. Çilek. Çilek reçeli yapacağım. Çileği yıkadım güzelce. Şimdi efendim e, toz şekeri ekliyorum ve bir gün bekleteceğiz. Şöyle. Evet, bu şekilde efendim toz şekeri ekledik. E, çileğin üzerine e, bir gün bekletmek gerekiyormuş. Yani sevgili hayranlarımdan e, bunu öğrendim. Bakalım püf noktası nasıl, ne olacak? Bu şekilde efendim. Bu da Aruşka kızımın tavuk pirzolası. Koydum, kaynıyor.
Burada kayısı, elma, nektari, organik. Evet, kızım Aruşka'nın tavuk pirzolası haşlandı güzel bir şekilde, tertemiz. Şimdi efendim e, burada patlıcan dolma, burada biber dolma. Evet, Baysal T V mutfağından ne yapmışız efendim? Dolma, patlıcan dolması, biber dolması, Aruşka köpeğimin tavuk pirzolası, nektari, erik, meyve ve çilek reçeli yapacağım. Bir gün önceden şekerli şekerli suya şey şeker e, koydum. E, ondan sonra görüyorsunuz efendim. E, yarın yapacağım çilek reçeli. Limon e, tabii ki bir iki damla olacak. E, çilek reçeli yarın. Baysal T V mutfağından menüler bunlar efendim. Biber dolması, topak patlıcan dolması. Evet. Bugünlük efendim Baysal T V'de olan menüler.